Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bir deney test yapacağız sizinle. Ne deneyeceğiz? Hani turuncu azaltıcı diye bildiğimiz bir renk var. Turuncu azaltıcı. Mesela en bilindik markada işte Schwarzkopf'ta 022 turuncu azaltıcı. Turuncu azaltıcı ne renk? Öncelikle onu bir konuşalım. Turuncu azaltıcı aslında mix ton, mavi renktir. Onu söyleyeyim. Yani yoğun bir renktir mix ton. Gördüğünüz gibi aynı renk H markasında da var. Yani bu renk aslında gerçekten turuncu mu azaltıyor yoksa turuncu rengi azaltırken, turunculuğu baskılarken rengi ne yöne doğru eviriyor? Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu renkleri kullanırken çok dikkat etmemiz gerekiyor. En başta bunu söyleyelim. Aslında sadece bununla turuncu azalmaz. Onu da söyleyeceğim. Şimdi bizim yapacağımız deney şu olacak. Benim elimde Soft Violet Booster, yani yoğun rengimiz var. Soft Violet. Bundan bir miktar sıkacağım. 5 gram oldu. Şimdi kataloglarda baktığınız zaman en yoğun renklerden, boosterlerden bir tanesi mavidir. En yoğunu. Çünkü saça uygulayın, saçı karartacaktır. Bunu söyleyeyim. Çok yoğundur bu. Şimdi bundan da şöyle, evet, 1 gram bundan ekledik soft viole'nin içine. Buna şimdi 20 volüm kullanacağım. Çünkü bu renkleri şimdi 10 volümle kullandığımız zaman çok ön plana çıkaramayız. Ama 20 volümle daha ön plana çıkarırız. Tabii ki bunu kendi saçlarınızda bu deneyi yapmayın. Onu söyleyeyim. Çünkü çok farklı sonuçlar çıkabilir ortaya. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim elimizde şöyle açılmış bir parça saç var. Bunun üzerinde deneyeceğiz. Ve sonucun ne olduğunu hep birlikte görmüş olacağız. Bu arada soft viyole rengi de bir soğuk tondur. Soğuk, soğuk renktir. Yani soft viyole aslında şöyle bir şey. Mesela turuncu saçların üzerine işte bu turuncu azaltıcı diye kullandığımız mix mavi tonu turuncu saçın üzerine sürdüğümüz zaman yeşerir. Şöyle düşünün, bakın şöyle hayal edin. Biz mavi ile sarıyı normalde karıştırdığımız zaman bunu hangi boyada olursa olsun, yağlı boyada, duvar boyasında, nerede olursa olsun mavi ile sarıyı bir araya getirdiğiniz zaman ortaya yeşil çıkıyor. Doğru mu? Aynı mantıkla de hareket ederek eğer saçınızı boyarsanız turuncu açılmış bir saçın üzerine direkt mavi uygularsanız o saç yeşerecektir. O yüzden böyle artık bu kafadan, bu mantıktan kurtulmamız gerekiyor. 1 gram koyduk ama gerçekten burada mavi ton çok ön planda olacağını düşünüyorum yine 1 grama rağmen. Mesela 5'te 1 oranında koyduk soft viyole'ye göre. Ama yine mavi ton, mavi mix ton, mavi renk ön plana çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü dediğim gibi çok yoğun bir renk. Burada da ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Evet, dediğim gibi mavi daha ön planda. Çünkü Çok yoğun bir renk olduğu için saç şimdiden bazı bölgeleri grileşmeye başladı. Şimdi bak bu saçta size bir olay daha anlatacağım. Tam ortaya çıktıktan sonra ne olduğunu anlatacağım. Şimdi bu saç tam net bir şekilde her tarafı eşit açılmamış. İşte bunun üzerinden size güzel bir konu yakalamaya çalışacağım. Evet, gerçekten konumuz için, anlatacağım konu için şahane bir örnek olacak bu saç. Ve bu özellikle hani bazı saçlar doğru açılıyor ve o saçları işte küllü renklerle, böyle soğuk renklerle nötrlemeye çalışıyoruz. Ama işte saçın bazı kısımlarında dorelikler, bazı kısımlarında yoğun platinler oluyor ya. Ha işte bakın size onu anlatacağım bu saç üzerinde ne olduğunu. Mesela burada soft viyolenin katkısı ne oldu biliyor musunuz? Saçın çok fazla yeşermesinin önüne geçti. Evet, gördüğünüz gibi rengi ortaya çıkardık. Bu aslında bu ne renk oldu biliyor musunuz? Söyleyeyim hemen, sandre. Sandre diye bir renk var. Duymuşsunuzdur herhalde, sandre. Bu sandre bir renk oldu. Tabii ki mavilik daha yoğun. Çünkü dediğim gibi 1 gram kattık. Aslında bunu daha da aza indirmemiz gerekiyordu. 1 gramdan daha da az katmamız gerekiyordu viyoleyi ön plana çıkarmak için. Ama 1 gram kattım. Ya burada şunu, bakın şunu anlatmaya çalışacağım. Hani renk, videonun başında da boyayı karıştırırken söyledim ya. Şimdi bakın biz bir saçı açtık ve saçın bir kısmında dorelikler kaldı. Ve açıcıyla artık daha ötesine gidemiyoruz, açamıyoruz. Ha burada işte açıcı pigmentler vardır. İşte H markasında clear gibi ya da daha açıcı pigmentler vardır. Onlarla biraz daha nötrleyebiliriz ama saç kritikse yapamıyorsak yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Biz o saçı, aralarında dorelikler kalmış saçı küllü renklerle soğutmaya çalışırsak işte orada yanlış yapmış oluruz. Çünkü o dorelikler mutlaka yeşerecektir. Ve platin olan, mesela saçın üstündeki daha platin kısımlar daha da grileşecektir, mavileşecektir. O yüzden o saçta nasıl bir uygulama yapmamız gerekiyor? O dorelikleri kapatacak, o dorelikleri ön plana çıkmayacak şekilde sıcak tonlarla aslında uygulamamız gerekiyor. Yani saçı daha ileri götüremiyorsak, saçı yıpranma ihtimali arttıysa, hatta bu açıcı pigmentler, bu clear gibi ya da daha açık renklerle uyguladığımız zaman bile saç yıpranacaksa, o yüzden zorlamanın da anlamı yok. O saçı mutlaka o dorelikleri kapatacak şekilde boyamamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi burada mesela renk almamış. Yani burası hani derler ya yama gibi olmuş.
Çok karşılaşıyoruz. Hatta ben Instagram hikayemde de paylaştım mesela. Bulunduğum bölgenin büyük salonlarından bir tanesinde yapılmış saç ama saç gerçekten çok amatörceydi. Yani hiç öyle bir profesyonel bir el değmiş gibi değildi. Saçta çok fazla lekeler vardı. Çok bariz lekeler vardı. Yani bu şekilde saçlar çıkmıştı. Şimdi gördüğünüz gibi saçı buradaki soft viyolenin rolü ne oldu? Bu saçı sandreleştirdi. Yani daha sandre. Tabii ki kamerada baktığınız zaman maviyi fümeye çalan bir renk var. O yüzden buradaki soft viyolenin rolü saçı çok fazla yeşertmemek. Yani biz mix tonlarla, mavilerle, küllülerle soft viyoleyi karıştırdığımız zaman mesela dore bir saçı boyuyorsak, yani dore derken öyle kızıllardan, bakırlardan bahsetmiyorum. Burada yanlış anlaşılmasın lütfen. Bakırları zaten baskılamak mümkün değildir. Öyle kızıl açılmış saçları baskılamak mümkün değildir. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani daha dore açılmış. Dore nedir biliyor musunuz? Altın sarısı dediğimiz renkler var ya. Altın sarısı. Mesela atıyorum 9.33, 8.33 gibi, 7.33 gibi. Bakın 7.4 demiyorum. 7.4 bakır tonudur. Ya da 7.43 bakır tonudur. Ama 33 dediğimiz zaman 7.3 neydi? Orta kumral altın rengiydi. 7.33 yoğun altın. Orta kumral yoğun altın rengi olarak geçer. O tonlarda belki hani bunları kullandığınız zaman 9 dediğim gibi 9.33 gibi 8.33 gibi renklerde bu renkleri kullandığınız zaman evet baskılarsınız. Soft viyoleyi de küllünün içine kattığınız zaman yeşermenin önüne geçmiş olursunuz. Şu mavi, yani mavi mix tondan artık turuncu baskılar mantığından vazgeçmek gerekiyor. Daha önce bir videoda daha anlattım ben. Bundan vazgeçmek gerekiyor. Yani mavi evet turuncu baskılar mı? Baskılar. Turunculuğu biraz daha baskılar ama renk ne tarafa gider? Ne yöne evrilir? Bunu da bilmek gerekiyor. Turunculuğu baskılarken saçı yeşertiyorsunuz. O yüzden bundan vazgeçin. Viyole tonlarını mutlaka küllü renklerde kullanın. Mutlaka. Özellikle meslektaşlarıma söylüyorum. Viyole tonlarını mutlaka. Viyole derken şimdi viyoleler var biliyorsunuz. Çok koyu kızıla kaçan viyoleler var. Bundan bahsetmiyorum. O değil. Yani soft viyoleler. Daha leylak rengi viyoleler, leylak rengi tonları, bunları kullanmak gerekiyor. Viyole soğuk tondur ve dediğim gibi küllünün içine kattığınız zaman yeşermenin de önüne geçmiş oluyorsun. Az önce de bahsettiğim gibi aslında mavi mix tonu biraz daha az katmak gerekiyor. Mesela 1 gram değil de çok daha minik bir parça olarak katarsak aslında tam anlamıyla sandre rengini yakalamış oluruz. Burada ben biraz fazla kattım. 1 gram kadar kattım. O da hata oldu. Yanlış oldu yani. Çünkü bu katalogların içinde en yoğunu mavi mix tondur. Şimdi ben size katalogdan da örnekler vereyim. Çok daha güzel olur. Şimdi elimizde Haş'ın kataloğu var. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada Farklı renkler var tabii ki. Ana renkler, küllü renkler, yoğun küllüler, viyole küllüler. Mesela 981, 1081, 1181. İşte bej renkleri, yani bunlar soğuk kum diye de geçiyor, sıcak kum diye geçiyor. Mesela 831, 931, 731, 631 sıcak kum. Sıcak renkler, altın tonları. İşte bunlar karamel tonları, yani daha çok bakır olarak geçiyor ama karamel rengine de yakın tonlar bunlar gördüğünüz gibi. Burada kızıllar, bakırlar, kahveler. Mesela şimdi normalde 7.7 ile tek başına ana renkten yardım almadan beyazı %50 oranında kapatabilirsiniz ama 7.77 ile %75 oranında kapatabilirsiniz. Buradaki %75 oranında kapatmasının amacı sebebi buradaki çikolata renginin, pigmentinin daha yoğun olmasından kaynaklı. Gördüğünüz gibi ben burada neyi karıştırdım? Mavi ve soft viyole. Bunun ikisini karıştırarak sandre rengini elde etmeye çalıştık. Yani burada biraz daha sandrelik verdik. Şimdi biz mavi rengi direkt sarının üzerine uyguladığımız zaman ne oluyor? Bakın bu altın rengidir. Bunun üzerine uyguladığımız zaman ne oluyor? Saç yeşeriyor. Bu hataya asla ve asla düşmeyin. Kesinlikle düşmeyin. Şimdi biz biliyorsunuz küllü renklerde mavi mixten destek alarak üretilir küllü renkler. Şimdi biz 7.1'i direkt altın renginin üzerine uyguladığımız zaman ne oluyor? Gene yeşeriyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyormuş? Yapmamız gereken şey soft viyole, lilac ya da pearl. Pearl de bu işi görüyor. Bunlardan destek almak. Yani bunlarla küllü rengi yeşertmeden, saçın rengini bozartmadan çok güzel renkler elde edebiliriz. Mesela bebek kumralları ben daha önce çok söyledim. Bebek kumralları videomda çok fazla var. Ben bebek kumrallarını nasıl elde ediyorum? Ben bebek kumralında mesela 9.1 kullanıyorsam mutlaka 9.2'den, şöyle göstereyim, 9.2'den destek alıyorum. Çünkü bej renkleri, küllü renkleri daha yumuşak, daha soft hale getiriyor. Ya da bej mix tondan mutlaka destek alarak renkleri bu şekilde çıkartıyorum mutlaka. Ama direkt küllü renklerle boyuyorsam da yeşermesinin önüne geçmek için mutlaka soft viyole, lilac ya da inci rengi pearl'den destek alıyorum. Kesinlikle bunu tavsiye ederim. Bir de şunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, özellikle kuaför meslektaşlarımız, şöyle göstereyim. Burada aslında formüller var. Gördüğünüz gibi burada anlatılmış aslında. Şu bölgede bakın, burada renk çemberi, burada booster ve tonerlerden bahsediyor. Burada moda renklerden bahsediyor gördüğünüz gibi. Burada karışım oranlarından bahsediyor.
Burada da renklerin koyuluğunu ve açıklığını gösteriyor. Renkler açılırken daha doğrusu mesela biz renkleri açılırken önce hangi rengin olduğuna daha sonra nereye doğru gittiğine dair bir iz görüyoruz. Zaten bunlar aslında ana renkler 9'a kadardır. Burada 10, 11'de konulmuş ama 9'a kadardır. Bunları gördüğünüz gibi mesela bir saçı açtık. Çok fazla açtık. Beyazlattık. Mesela 4 numaraya boyayacaksak önce ön pigmentasyon yapmamız gerekiyorsa hangi renkle ön pigmentasyon yapmamız gerektiğini burada görebilirsiniz. Bakın kızıl. Yani kızıl pigment yüklememiz gerekiyor 4 numarayı tam tutturabilmemiz için. Yani burada bunu da görebiliyorsunuz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Şimdilik videoyu bitiriyoruz. Videoların devamı gelecek. Eğitim videolarının ikincisini de inşallah bu ayın ortasında çekiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.